Tarih kitaplarını çöpe atın çünkü Şanlıurfa'nın kurak tepelerinde keşfedilen bir arkeolojik sır, insanlık hikayesini baştan yazdı. Göbeklitepe. Burası sadece dünyanın ilk tapınağı değil, medeniyetin doğuşuna dair her şeyi ters yüz eden bir zaman kapsülü. 12.000 yıl önce son buzul çağı yeni bitmişti. İnsanlar hala avcı toplayıcıydı. Ne tarım vardı, ne hayvan evcilleştirme, ne de yazı. Ama tam o çağda taş aletlerle çalışan insanlar 20 futbol sahası büyüklüğünde bir alana devasa T biçimli sütunlar dikti. Her biri 6 metre yüksekliğinde ve 40 ton ağırlığındaydı. Üzerlerine aslanlar, yılanlar, akbabalar ve soyut semboller oyulmuştu. Peki nasıl ve neden? Keşif 1963'te başladı. Amerikalı arkeologlar yüzey araştırması yaparken çok sayıda çakmaktaşı buldu ama kimse önemsemedi. Ta ki 1994'te Alman arkeolog Klaus Schmidt bölgeye gelene kadar. Schmidt'in dikkatini halkın Göbeklitepe dediği, üzerinde tek bir ağaç bile olmayan tepe çekti. İlk kazma vurulduğunda ise tarihin en büyük sırlarından biri ortaya çıktı. İlk şok. Yapılar milattan önce 9600 yılına ait. Yani Mısır piramitlerinden 7000, Stonehenge'den 7000 yıl önce. İkinci şok. Bunları inşa edenler avcı toplayıcı topluluklardı. Oysa geleneksel teoriye göre insanlar önce tarımı keşfetmiş, yerleşik hayata geçmiş, sonra tapınak inşa etmişti. Göbeklitepe ise tam tersini söylüyor. Önce tapınak geldi. Sonra insanlar buraya ulaşmak, burada yaşamak, burayı beslemek için yerleşti. Yani din, medeniyetin motoruydu. T sütunlar stilize edilmiş insan figürleriydi. Elleri göbek hizasında, yüzleri yoktu. Sanki tanrıları temsil ediyorlardı. Üzerlerindeki kabartmalar adeta bir neolitik simge diliydi. Akbabalar ölüm ve gökyüzüyle, yılanlar yeraltı dünyasıyla bağlantılıydı. Tilki ve yaban domuzu gibi hayvanlar ise koruyucu ruhlar olabilirlerdi. Klaus Schmidt'e göre burada ölüm ritüelleri yapılıyordu. Hatta cesetler akbabalara sunuluyor, gökyüzüne temizlenmeye bırakılıyordu. En büyük gizemlerden biri şu: Göbeklitepe neden gömüldü? Tüm yapılar kasıtlı olarak binlerce ton toprak ve taşla örtülmüş, bir daha kullanılmamak üzere. Neden? Belki kutsallığını korumak için, belki düşmanlardan saklamak. Ya da inanç sistemi değişti ve ataların ruhlarını mühürlemek istediler. Ama Göbeklitepe yalnız değil. Son yıllarda Karahantepe, Boncuklu Tarla gibi 12 yeni kazı alanı daha bulundu. Taş çağının devi olarak anılan Karahantepe'de insan başı şeklinde 3 metrelik sütunlar ve 250'den fazla T biçimli dikili taş var. Demek ki Göbeklitepe dev bir kültür ağının parçasıydı.
Peki bu insanlar neden kayboldu? İklim değişti. Genç Dryas döneminde ani soğuma oldu. Kaynaklar azaldı. Belki de tapınakları inşa etmek için harcadıkları enerji toplumu çöküşe sürükledi. Göbeklitepe'nin sadece %10'u kazıldı. Her kazı yeni sorular getiriyor. Sütunları taşıyan yol nerede? Taş ocakları nasıl işleniyordu? Astronomik hizalanmalar var mı? Belki de en önemlisi, taşlardaki yabancı element izleri o dönem için imkansız bir metalurji bilgisi mi işaret ediyor? 12.000 yıl önce bir grup insan kimliğini unuttuğumuz tanrılar için dağın tepesine tapınak dikti. Bu tapınak medeniyeti başlattı. Sonra onu toprağa gömüp gittiler. Şimdi biz taşlardaki hayvanlara bakıp hikayelerini çözmeye çalışıyoruz. Belki de Göbeklitepe'nin asıl mesajı şu: İnsan inandığı şey uğruna imkansızı başarabilir ve bazen geriye sadece sorular kalır.